Ananızı sikeyim. Ya Sky'ın köpeği nasıl koşuyor? At mı bu? Tıkıdık tıkıdık. Bir tek onun sesi geliyor. Diğerlerinin sesi gelmiyor. O ne oğlum öyle? Duydunuz mu siz? Nasıl geliyor Sky'ın köpeği?
Smoke'lu adam.
Öldü smoke'lu.
Abi o nerede?
Cacı verdi.
Ana durmamış.
Yaşlı kahvede öldü. Bir tane daha geldi.
Yardım edin.
Atmıyor lan flash. Attı. Ama bir mermi yedi.
Oo, superior.
Erkeksi bir çocuk geldi.
Dört eldir aynısını yapıyorum. Wall atıp şeye spike kuruyorum.
Hadi bakalım ufaklık, coştur bizi.
Hadi bakalım ufaklık coştur bizi diyor ufaklıklar. Bir yapıyor, duydunuz mu?
Bir tık beni uçtuğu gibi vurdu abi. Bak kastım oydu aslında.
Tamam uçsun bak. Gelsin.
Hadi bakalım. Bir de Fatih abimin uç. Erkeksen Fatih abimi uç.
Aa var.
Bak Bir daha varsın.
Aa var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Evet, chatin efsane bugün maşallah.
Evet, chatte bir azgınlık seziyorum bugün ya.
Herkes aranıyor.
Sen hadi Nepis'e cevap ver Bora.
Abi köküne doğru inceliyor mu yoksa her yerde aynı genişlikte? <laughs>
Görevin daha bitmedi.
Lan çık önümden Aslı ananı mı? Ya Allah ne versin senin ya. Amına kodumunun kıytırı yürümeyi bilmez bilmem ne yapmaz.
Valla ya.
Valla ya evet. Yani ekmeğimizdeyiz. Yağmur bak klavye aldım. Nasıl? Parmağım kadar şöyle.
Oyuncak mı amına?
Uvu. Zelzeleyim ikiye yirmi.
I'm blind. Careful behind. Heaven one. I'm five H P. One lamps.
on ikide.
I'm holding right side. I saw me. Ya burada kutunun üstüne çıkıyor ya. Nice abi. Side'da. Oy.
Gece markete özel çekiliş mi yapsan abi?
Ne zaman geliyor gece markete?
Gece.
<laughs> Of, gereksiz patladım ya.
Hiç bir de gülüyor ya gece derdime. Ya ben bunu orada yakalamışken benim bunu dövmem lazım. Dövmedim ben bunu.
Abi bir sonraki final maçın artık.
Göğsüme basıp sürahi nine gibi. Yok Burak, ben bu mouse'u götüme de soksam bu gelmeyecek gibi. O yüzden yani... <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.
Ultiyle oynayabilirler abi, o yüzden.
Helal.
Lan Berat.
Vurun oy!
Berat kasmıyor bu Berat!
Heaven bekliyor.
Ananın amına koyayım. Kol
Les izin vermeyecek. on iki dokuz. üç round boyunca seride artık
Mavi aldım.
Galibiyet fırsatı Loud için geçerli.
Yaptı.
Bir kankanın can.
Aman git.
Yani şuna okeyim hani dursa Ateş
Şerefsiz. Lan onu da bir vursam var ya.
İki backside.
Ananı satayım.
yüz dört, yüz dört, yüz dört.
Bir can.
Helal backside.
Ah, gitti taret.
Poppy.
Kabım tuttu.
Helal lan Mami.
Tamam abi.
Ne zaman verdin Poppy'nin kararını?
Bana söylediklerimi
Oğlum Omun'un elinde silah dönüyor lan demin.
Ya ne oluyor amına koyayım?
Elbow çıkıyor.
Çıktı çıktı, sol yakın çıktı elbow. Lan Lan çıktı.
Ne oluyor amına?
Elbow elli yedi.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir C T bir elbow.
Abi osurmadın inşallah değil mi sen az önce? Kapı mı gıcırdadı? Ha, tahta gıcırdadı, tamam. Öyle osurduysan seni gel acile götüreyim diyecektim çünkü. Göt dayanmaz <laughs> yani o osurma.
Balık.
E çorba oğlum işte işe yarayan bu atıyoruz. Daha ne atayım?
E, aha. Heaven Heaven, iki Heaven.
Heaven, Heaven,
Ne oldu?
E beni sen tepedesin herif sana sıktı beni vurdu. Gibi gibi sadece Cypher Chamber. Ay ağzına sıçtı. Omen.
Abi kaç yaşında kaç kilo adamsın, yakışıyor mu? Kıskandı. Ben Curry beni kıskandı. Bu yaşa rağmen bu karizma diye kıskandın değil mi Ben Curry? Ha? Delikanlı ol oğlum. Köpke. Ananın merdivenini sikeyim ya. Aşağı yukarı yapıyor adam, vuramıyor.
B main açılıyor.
Allah Allah.
Adama tokat attım amına.
Bekle Bora abi, çıkıyorum.
Molly geldi.
Bak çıktı smoke'tan, ananı sikerim ama cende adam.
Arkasında. Arkasındayım.
Ben çıktım abi,
Even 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 even.
Alarm botu kuruluyor.
Aldım Even'ını.
Benim evladına bak.
Geçti jet geçti.
Top mid yürümüş.
Geçti.
Bak yine short girdi bak. Yine top mid yürümüş.
Seni bulacağım. Biri
One it last. One it. Daha yok. Headshot attı amına. İşte en garip.
Aynen abi. Fener'in belalısı.
Tulus'a gitti adam yani, sen düşün.
Evet Evet.
Evet abi evet abi diyen gavat kim? Desen oğlum bir daha. Böyle yorgan altı konuşuyor. Kim o?
Ben aldım bir de ya.
Berif'in stun'ıyla oynayacaklar.
Basanlar için çapalayan eğitim.
Döneyim ben de.
yüz yirmi vurdum.
Burada. Geçti biri, geçti sağda. iki, üç.
Helal C beş baba. Bir tane daha. O da orada.
Helal lan sana.
Atıl C beş baba kıyı açıldı.
Atıl C beş baba kıyı açıldı. Geri döndü.
Ben de aşağıdan kameradan izliyorum, geldi diyorum. Bir tane daha, bir tane daha.
Hadi hadi.
Open my lobby.
Geldi Fuat abi. Bak aynı anda ulti atıyor.
Ananın amına koyayım sizin ananızı. Gelin.
Ölür abi.
Gelin ama yüz yirmi üç reis. Tower'da adam. Tower'da birisi. Koşun side'e girin. Bırak tower'ı oğlum, niye kapıyı açıyorsun Sercan? Aa!
Abi pik atayım dedim.
Oğlum niye atıyorsun iki kişiye pik? Arkamı döndüğüm an herif sağa geçmiş. Helal.
Buradaydı adam.
Orada değildi.
Green, green.
Neyse. Green'de.
Geçti geçti.
Daha yürüdü.
Geçti sağına lan.
Daha yürüdü, geçti.
Oğlum duymadın mı?
Geçti sağına.
Bak bu buradaydı demesen ben ona da vurdum.
Vallahi göremiyorum.
Flashing default.
Allah belamı versin. Ben bir tarafı göremiyorum ama hangi tarafı anlamadım.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Adios amigos.
Tek, tek
Neydi atarım?
Bence çıkıp hepimiz fight atalım. Ne dedin o işe?
Kuruyorlar mı Emin?
Şimdi kuruyor.
Green'e mi kuruyor? Oğlum bir çık önümden
Evet, evet.
Çık, Çık.
Sercan. Sikeceğim yürüyeceğim yolu.
Öldünüz.
Ben öldüm abi.
Green. Çocuk inadına beni blokladı. Full. A'dan B'ye beni blokladı çocuk. Arkan geldi Anıl. Arkan Anıl. Double door. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Aha.
Senin ananı sikeyim. Aha. doksan iki vurmuşum ona.
Oğlum sakin ol Emin.
Drone gönder.
Aldın mı? Two pushing B guys. Two pushing B. Benim son altı H P.
Backside.
Ayağımı koyamıyorum. Kaşarıyor mu? Yılmaz. Neyse sonra söverim. Bir dahaki yayın Yılmaz'ı gördüğümde ben biliyorum yapacağım. Revive me Brimstone. Revive me. Last dish. Under dish. Go inside now. Ben main sanıyordum adamı. Allah Allah. Atıl sen sen Territ'i niye saklıyorsun?
Bu ne
Atıl görmesinler diye mi saklıyorsun amına koyayım? Harbi orada diyor Territ var açılsa görürüm diyorum.
Abi
Bir baktım adam önümde amına. Territ'i saklamış Atıl. E mi B mi? Ananın. All, all, left side, back side.
You can kill him.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım, çık amına kodumun gözü.
Sonra sana hiç kal demem. Yolunu kesmem asla.
Ah. Kahpeyi vurdum, lurk yok. dört A.
A oynuyorlar abi.
ya, A oynuyorlar ya.
Dedim zaten. Allah Allah. Oğlum, benim sesim gelmiyor mu?
Oğlum, Olaya bak.
Abi anti flash bekliyorum.
Ok geldi.
Anti flash bekliyorum. Bir tane short var.
Ben
Ben kör oldum oğlum. Ne alaka amına koyayım ya. Kendi flash'ıma ben kör oldum oğlum. Alo. Ne oluyor lan burada?
Lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kim abi?
Ne yapıyorsunuz oğlum benim diyeceğim?
Adam sen misin?
Yo ben değilim.
Abi benim Ban, ban var da onu açabilir miyiz sana zahmet?
abi.
Yo açamam.
Niye abi?
İşte.
Ayıp ediyorum.
Niye açayım ki?
Çok seviyorum seni ondan.
Dinliyor musunuz? Takım! Bakın az önce göt vermiş olabiliriz. Şimdi yine göt vereceğiz. Hazırlanın. Play dedi hepimiz.
No bro,
Not coming, not coming.
Dedi biri, duydunuz mu?
I'm trap on mid.
Böyle anlaşıyoruz herhalde.
Watch out short.
Sea Bok abi yayınlar. Öyle mi Halil? Öyle mi Halil? Allah'a emanet ol kardeşim, kendine iyi bak. İşin gücün rast gitsin. Ya ama ananın amı ya. Harbi ananın amı ya. Of ya. Ya oğlum beni mi öldüreceksin? Senin ananı sikeyim ya. Orospunun oğlu. Senin ananı sikeyim ben ya. Adamın trade'ine gidiyorum, adam geri kaçıyor ya. Cacı var, geri kaçıyor. Ya abi işte bak, bu kadar beyinsiz olmayın ya. Vallahi olmayın ya. Ben trade'ine geliyorum. Lan Jet'sin, yakınsın, sen vuracaksın ya. Niye kaçıyorsun? Ananın...
Biri tam solunda Fatih galiba.
Biri orada ya.
Ananı sikeyim senin orospunun oğlu. Korktum amına koyayım ya.
Tarıyorum.
I told you I will instantly bro.
Görüldüler. Orada kal.
Nice one.
Buraya kal.
Nice one. Nice.
Nice.
Abi main de vanlar da çaldı ya.
Abi elbow'da değil mi adam?
Çöz.
Elbow'da, elbow'da.
Tamam çöz, neydi attım?
Ha.
Oğlum niye beni dinlemiyorsun ki sen?
Abi Bana pikliyor, pikliyor.
ya çöz. Oğlum neydi attım? Pikleyemez. Çöz ne demek, bırakıyorsun ya. Bırakma, neydi attım? Pikleyemeyecek adam.
Kontağını pikleyeceğim.
Ananı amına koyayım. İlk köpek dövdüler beni. İki elbow.
İki elbow. Uçuyor.
Çıktı çıktı.
At artık, öldü herkes. Şey dedim bir an. Mami dedim bu adam yoru taklidi mi yapıyor amına koyayım, oyunda dedim yoru yok.
Çocuk
Oğlum mevzu Fade iki Wolf almış değil bak Tekin abi. Olay ne biliyor musunuz? Bakın zaten ilk elde iki Wolf alması bir garip ama adam takım oyunu için iki Wolf alıyor eyvallah. Ve adamlar B'ye giriyor. Ben A'dan B'ye geliyorum. Vuruyorum, vuruşuyorum, birebir kalıyorum. Adam bana iki tane Wolf atıyor. Bu ne demek? Adam B'ye girerken hiç Wolf harcamamış demek. Yani gerek duymamış. Anlatabiliyor muyum? Hani hiç utility atmadan girmişler B'ye. Hani benim takımım o kadar leş. Hani ne stun, ne flash, ne bir wolf, ne bir şey. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Hani takım utility